Zahra hoş geldin. Dön bana.
Hoş buldum.
Nasılsın?
İyiyim, teşekkürler siz.
Ben deyim Zahra Zahra.
Hoş gel
Zahra aslında da yani sizin şiveniz farklı.
Hayır ben de Zahra da Zahra diyorum yani.
Ha tamam.
Buyurun.
Hoş geldin Zahra.
<laughs> Hoş buldum.
Yolculuk nasıl geçti?
İyi geçti.
Ee, nereden geliyorsun?
Tahran'dan İran.
İran'dan geliyorsun.
Evet.
Okey.
Okey, ne oldu?
Okey. <laughs> Ne okey?
Çok
Zahra biraz bana dönersen çok sevinirim.
Tamam.
Tamam.
Ee, nasılsın? İyisin?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Ee, nasıl karar verdin buraya gelmeye?
Nasıl karar verdim? Vallahi bilmiyorum. Birdenbire gördüm, beğendim de annem babama söyledim, geldim işte.
Peki ben de hangi özellikleri beğendin?
Asıl anne babana çok saygı duyuyorsun ya. Öyle çünkü ben anne babamı çok seviyorum.
Evet.
Yani hem de duygusalsın, ben de çok duygusalım.
Okey.
Öyle.
Peki romantik misin?
Çok.
Çok romantiksin. Duygusalsın, romantiksin. Peki kıskanç mısın?
Hayır yani sevmiyorum pek kıskançlığı ya.
Kıskanç değilsin. Ama ben kıskanç bir erkeğim.
E
Ee yani.
Ee, benim istemediğim şeyleri yapar mısın?
mesela
Mesela ne bileyim sana oraya gitme desem gider misin mesela? Bir yere gitme desem gider misin?
Giyme derse giyer misin?
Gider misin? Aynı.
ya tabii canım olur.
Yaparsın.
Yaparım tabii.
Hayır. Kura, hani onun isteklerini kabul mü edersin?
A, kabul ederim tabii yani eşim eşimin isteği ne olursa kabul ederim yani.
Ha, inatlaşmazsın. Üniversitede İngilizce tercümanlık okuyor.
Evet.
İran'da Türkçe tercümanlık yapıyor.
Evet.
Eğitim hayatı ve çalışma hayatı devam ediyor. Dört kardeşler. Ee, pozitif ve neşeli biri. Herkesi güldürürmüş ve gittiğim her yere neşe saçarım demiş.
Aynen.
Senin gibi mutlu bir ailede büyümüş.
Evet.
Erkan belki de bugün buradan ayrılacaksın.
Ay,
O kesin.
Kesin mi?
O, o kesin kardeşim. Ben şimdi e, Erkan'ın kriterlerini çok iyi bildiğim için e, aklını başına alacağını düşünüyorum Erkan.
Şu an heyecanlandım ya.
bir şey söyleyebilir miyim?
Başka? Hemen.
Esra Hanım.
Efendim kimdir o?
Simin Hanım'dan yorum alabilir miyim?
Kimden?
Simin Hanım. Yok mu?
Ha Simin, Semiha diyor anlıyorum ben.
Hayır, Simin, Simin.
Simin ablaya uzatalım. Simin abla buyurun.
Evet.
E, iki günden beri beraberiz. O da benim gibi İran'dan. Çok güzel, çok kibar, çok çok yani çok yakışıyorsunuz.
Sağ ol. Sağ ol.
Çok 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 çok.
Anlatamam. Çok çok.
Teşekkür ederim.
Ne oluyor Erkan?
Harika bir şey yani.
Erkan ne yapıyor?
Gökhan'dan yorum alabilir miyim?
Tabii ki Gökhan.
Kardeşim, e, öncelikle Zahra Hanım hoş geldiniz.
Erkan gidiyor mu?
Hoş buldum.
Kardeşim çok uzak yollardan yüreğine alıp gelmiş bir bayan, çok hoş bir bayan karşında oturuyor.
Sağ olun.
Umarım ortak bir hayali bulursunuz ve mutluluğu yakalarsın. Bir şey söylemek
Yasin.
Erkan, senin yerine ben duygulandım şu an.
Ay.
Karşın, karşında bir kuğu var yani.
Allah.
Hakikaten kuğu güzelliğinde.
Sağ olun.
Erkan ne oluyor?
Ya ne yapıyorsun? Erkan, iyi misin?
Efendim? Çok iyiyim ya, çok çok iyiyim. <laughs>
Ya hadi açılsın paravan ya.
Açmıyorum.
Allah Allah.
Böyle hayatımda ilk defa şöyle bir şey söyleyeyim. Görmediğim kişiden etkileniyorum şu an.
Nasıl oluyor?
Yok, böyle bir enerji veriyor bana karşı tarafa. Hayatımda ilk defa görmediğim bir insandan hoşlanıyorum ya. Böyle bir şey olamaz.
Ayağa kalk. Sen de ayağa kalk. Biraz böyle gel. Ellerini paravana koy. Hayır öyle değil, tam paravan. Sen de koy.
Ya.
Erkan sanki şu an podyumda gibisiniz.
Evet.
Felaket yakıştınız.
Ya çok heyecanlandım ya.
Bu arada Zahra'ya özel bir soru soracağım. Erkan'ı ekranda görünce ne diyorsun?
Wow, çok yakışıklı ya.
Hayır. Başka bir şekilde hitap ediyor musun? Aşkı mu?
Ay.
Dur. Zehra, Zahra.
Ya utanıyorum şimdi.
Ne diyorsun ona? Aşkitom diyormuş.
Aşkım diyor.
Koy ellerini. Hazır mısınız?
Ben hazır değilim.
Ya hazır ol ya.
Niye?
Şu an acayip bir şey oldum ya. İlk defa böyle bir şey oluyor.
Ya Erkan.
A- açalım ya.
Açmayacağım.
Aç ya.
Yani biri seni ekranda görüyor, çok beğeniyor. Benim evleneceğim erkek diyor ve sana aşkım diyor.
Aşkım.
Böyle bir şey olamaz ya.
Aşkitom.
Elim ayağım titriyor şu an. Çok heyecanlandım. Açalım artık.
Açmayın Esra Hanım, açmayın.
Esra abla gözünü seveyim aç ya.
Ya. Ya Erkan. Ya lütfen arkadaşlar.
Hazır mısınız?
Ah!
Ah hadi. Beş, dört, dur bismillah. Dur.
Ya.
Erkan söyle.
Bir şey söylemek istiyorum. Elim ayağım titriyor.
Ya ben de.
Ay tutun. Erkan otur.
Ya Erkan.
Erkan otur.
Allah Allah.
Erkan otur.
Elim ayağım titriyor. Yemin ederim.
Hadi.
Otur.
Otur Allah aşkına.
Elim ayaklarım titriyor yemin ederim.
Ne oldu?
Erkan.
Ay bir, ay dur.
Erkan.
Ne yapayım, tokatlayayım mı?
Erkan.
Ya. Ya.
Ay. Ne oldu be?
Abla sana bir şey söyleyeyim mi?
Söyle.
Samimi diyorum. Şimdi düğünümüzü yapabilirsin.
Erkan.
Aşık mı oldun?
Abla başka bir şey bu. Elim ayağım titriyor baksana.
Erkan, bu senin temiz kalbinden dolayı kaynaklanıyor. O yüzden bu geldi işte, bu kız senin temiz kalbin.
Otur. Şu an memuru çağırayım mı?
Erkan sakin.
Ya.
Çağırabilirsin.
Ha?
Kesinlikle çağırabilirsin.
Gerçekten mi?
Gerçekten.
İtiraz ediyorum.
İsterse çağırabilirsin.
Erkan.
Ama anası babası yok.
Esra Hanım.
Erkan.
Anası babası yok yanlarında.
Olmaz, sakin daha. İlk önce bir birbiriniz tabii, tabii sakin.
Evet, sakin. Ah, ben hayatımda ilk defa...
Benim elim
Erkan ne
Olmaz.
ayaklarım titriyor.
yapıyor ya? İyi misin sen?
Bak.
Daha nasıl olabilirim ki? Yok böyle bir şey.
Erkan.
Yok
Nasıl bir şey
Ya peki
böyle bir güzellik.
yani?
bir şey, bir şey...
Sudan güzel ya.
Ay sağ ol.
Ay yavrum.
Erkan!
Ya bir insan bu kadar güzel mi tarif eder?
Erkan, su misalini söyler misin arkadaşım?
Sesim yok.
Ne?
Su misalini Zahra Hanım için.
Sesim gerçekten sesim gitti, şu an hiçbir şey bilmiyorum.
Tamam, bir sakinleş.
Ya ben de istiyorum ya.
Bir Zahra'ya bir bak, merhaba de, sakin ol. Ödümü koparttın ya.
O gözleriyle zaten her şeyi söyledi Esra abla.
Şu misalini söylesene, o arada sakinleşsin.
Esra abla şu an hiç iyi, kendimi hiç iyi hissetmiyorum gerçekten. Kalbim...
Hani iyiyim diyordun?
Evet ben.
Hadi Mustafa. Canlı yayında aşk. Ben ömrü, bak yayıncılık hayatımda ilk defa bu anı yaşadım.
Güzel bir dans etsinler bence.
Yok dans etmesinler, bayılırlar filan. Söyle annem.
Şimdi çok uzakta kalmış bir baharsın. Kalbimin derinlerinde bir yalansın. Şimdi çok uzak insansın. Gün gelir zaman döner. Su misali aktı ömrüm, ben ne sevgiler gördüm. Bir alev gibi yandım söndüm. Yandım söndüm. İlk değil son olmaz ama bunları şikayet.
Zahra iki gündür, ilk geldiği gün dinlendi, iki gündür çıkmayı bekliyor.
Aynen.
Aynen.
Bir şey söylemek istiyorum.
Söyle. Bu arada bir şey söyleyeyim, söyleme. Zahra'yı ilk gördüğün anı hatırlamak ister misin?
İsterim.
Bak gerçekten şimdi hazır mısınız?
Ay ben de.
Ekrana geliyor. Paravan açıldığı saniyede Erkan Zahra'yı görünce bakın nasıl tepki verdi. Bak o anı hayatım boyunca unutmayacağım. Bu neydi peki? Ha!
Esra abla bir şey söylemek istiyorum.
Söyle. Esra nereye? Gel. Evet. Haydi.
Bir şey söylemek istiyorum.
Söyle.
Şimdi hayatımda
Evet.
bir kere aşık olmuştum.
Evet.
Sadece bir kere. Dürüst ve samimi konuşuyorum.
Evet.
Ve ondan sonra hep de hoşlantılar yaşadım. Ben dürüst bir insanım.
Evet.
Ama şöyle bir şey var ki ben bu su kadar güzel bir güzel bir insanı bir daha asla yakalamayacağım, hani yakalayamayacağımı zannediyorum ve şu an tanımıyorum kendisini ama önünde iyilik, şimdiden evlilik teklifi yapıyorum.
Evet. Ay.
Benim benimle evlenir misin?
Evet.
Sen bir saniye. Bir şey söyleyeceğim. Dünyada bir örneği var mı bilmiyorum.
Bu kadar hızlı.
Birini görüp kaç dakika oldu Eda? Eda kaç dakika oldu? Çıkalı.
on dakika.
Tam on iki dakikada ilk defa canlı yayında bir damat adayı paravan açılır açılmaz evlilik teklif etti. Buyurun. Erkan, sakin. Dur.
Buradan aileme bir şey söylemek istiyorum.
Kime?
Aileme.
Evet.
Hak ettiğiniz insan burada. Hak ettikleri insan, ailesine bağlı olan, çok hissediyorum. İlk defa böyle bir şey yaşıyorum. Allah'ım sana şükürler olsun.
Peki yakından tanımak istiyor. Erkan, Zahra'yı alkışlarla uğurluyoruz. Buyurun.
Onu ilk kez gördüğüm an coşturan bir sevinç, bir sevgi.